Merhaba arkadaşlar, ben Coindedik ekibinden Sezer. Bugünkü market değerlendirme videosuyla beraberiz. Ee, doların dominansını ilk başta ele alıyoruz her zaman grafiğimizde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu yükselen, geçmişten gelen şu yükselen trendimizin kırılmasıyla altcoin'lerde hareketlilik de başladı kripto para tarafında. Bunun, bunu önemsiyorduk. Şu düşüşün burada bir tepkisi geldi ancak daha sonra e, ikinci denemesinde buranın kırılımı geldi ve e, aşağıya doğru da hareketler devam ediyor. Nerede tutunur diye ona bir destek e, çizmemiz gerekiyor. Nereye kadar devam edebileceğini düşünerek nereden tepki alacağını öngörmemiz açısından. Şu şekilde arkadaşlar bir yatay destek oluşturmak istiyorum. Tamam, bu noktadan büyük tepki alacağını düşünebiliriz artık. Şu an e, görüntü bu şekilde. Toplam market cap'e geliyorum. E, biliyorsunuz ki doların dominansının buradan kırılımı toplam markete girecek parayı artırır. Bunun da direncini kırması üzerinde dört saatlik bir mum kapanışı yapması sonrasını görebiliyorsunuz. E, markete toplam giren para devam etmekte. Buna şu an yeni bir direnç oluşturamıyorum çünkü toplam markete giren para, şöyle birlikte bakalım. Tüm zamanların en yükseğine ulaşmış durumda. Toplam Bitcoin'e giren paraya bakalım biraz. O da aynı şekilde bu zamana kadarki markete giren, yani toplam Bitcoin'e giren para miktarının en üst seviyesine ulaşmış durumda. Onun için bir direnç şu an oluşturamıyorum ama en yakın desteklerini görebiliyorsunuz ekranında. dört saat grafiğe geri dönüyorum ve şu yükselişin ardından destek olarak hala burayı kullanabiliriz diye düşünüyorum. Toplam altcoin'lere giren parayı bakacak olursak o da aynı şekilde tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmış durumda.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar doların dominansında e, aşağı kırılımı altcoin'lere para girişini arttırdığı anlamına geliyor. Biz buna yeni bir destek oluşturabiliriz arkadaşlar. Şöyle yatay bir destek oluşturmak istiyorum. Tam şu bölgeye bölgeyi destek olarak çalışabileceğini düşünüyorum. Şu şekilde izleyebilirim bundan sonraki grafiği. Bitcoin dominansına gelelim arkadaşlar. Dominans gördüğünüz gibi tepkisini şu bölgeden almış. Bölgenin bakalım geçmişteki hareketlerinde bu bölge hatta tam şurası gördüğünüz gibi buranın kırılımıyla arkadaşlar, pardon, buranın kırılımıyla ne kadar aşağıya indiğini görebiliyorsunuz. Buranın kırılımı gerçekten önemli diyebiliriz öyleyse. Şu kısmı destek oluşturabiliriz. Geçmişte buranın kırılımı çok fazla aşağıya sürüklemiş gördüğünüz gibi. Daha sonrasında bunun tekrar kırılımında yükselmesine sebep olmuş. Bu şekilde de izleyebiliriz Bitcoin dominansını arkadaşlar. Bitcoin'e gelelim. Bitcoin'de hareketler yönünde. Bitcoin şu an direncine kafa dayamış gözüküyor. Bu yükselişlerin devam edebileceğini düşünüyorum açıkçası ben. Çünkü e, videolarımızın başından beri dediğimiz gibi artık yükselişlere market olumlu gözüküyor. Teknik yönden bir sıkıntı gözükmüyor. Ara ara düzeltmelerle beraber daha sağlıklı olacağını düşünüyorum yükselişlerin. Ethereum'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Ethereum tüm zamanların en yüksek fiyatını gördü. Bu şekilde Ethereum yolculuğu devam ediyor. Diğer videomuzda da bahsetmiştik Ethereum'dan. Ee, sağlıklı düzeltmelerle birlikte çok güzel yükselişler yaptı. C ikiye bakmak istiyorum arkadaşlar. Birkaç altcoin inceleyecek olursak. C iki e, fiyatını uygun gördüğümüz kripto paralar arasındaydı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar C iki'nin fiyatı da genel günlük bazda bakmak gerekirse şöyle düşünürsek Bitcoin rallisini e, yaptı, A T H'ını kırdı. Ethereum aynı şekilde e, A T H yaptı ve altcoin'lerdeki duruma baktığımız zaman altcoin'lerde Geçen boğa gibi bir henüz hareketlenme yok. Bunları değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Bu yükselişler gelmeden önce. Ve tabii ki kademeli alımlar daha çok tercih edilir. Sizin faydanıza olacaktır. Herhangi bir ters durumda yine emniyette olmakta, nakitte de para tutmakta fayda var her zaman. B ikiye de bakmak istiyorum arkadaşlar. B ikinin fiyatı uzun zamandır bu fiyatlarda gidip geliyor. Bayağı da yordu diyebilirim aslında. Bu şekilde gördüğünüz gibi B iki'de durumlar. B iki burayı kendine destek yapmış gözüküyor iki dolar civarında. Umarım buranın kırılımı gelmeden e, kendini yukarı atar. Onun da yaklaştığını düşünüyorum ben. Casper'a gelmek istiyorum arkadaşlar. Casper videoya başlamadan önce şuralarda falan da göstermek için grafiğimi aldım. Casper'ın arkadaşlar temel analizini yaptığımız videoyu da izleyebilirsiniz. Casper e, yatırımcısına ben de gördüğünüz yeşil fiyattan alımını yapmıştım. Bu şekilde bir kar marjı sağ, sağlıyor şu an. Sağlamış yüzde otuz gibi bir kar marjı. Bura, bunu arkadaşlar geçmişi de görebiliyorsunuz. Bu noktalardan yapıp daha sonra geri çekilmeler görebiliyorsunuz. Siz de bu noktada elinizde şu kısımdan aldığınız Casper'larınız varsa kar realize etmeniz doğru olacaktır. yüzde otuzluk bir yükseliş sizi tatmin ediyorsa. Onun dışında arkadaşlar ben bazı gen projelerimizden e, göstermek istiyorum. Videomuzda market değerlendirmesi ve gen projeler videomuzda bahsetmiştik. Bu şu an benim ikinci alım noktamın da aşağısında gözüküyor. Gayet e, güzel bence fiyatı. Bunun kırılımı da beklenebilir. E, kendi risk analizine göre, analizinize göre yatırım yapabilirsiniz. V I'nin dışında D E S var arkadaşlar. Bunu bu şekilde gösteriyorum grafiğimde. D E S de arkadaşlar benim alım noktamın üzerinde bir fiyatlanma. Ancak projeyi araştırdığınız zaman gayet güzel bir proje gibi gözüküyor. Siz de değerlendirmenizi ona göre yapabilirsiniz. Web arkadaşlar Gate nokta i o borsasında yine listeli olan bir proje. Benim ilk alım bölgem ve daha sonrasında ikinci alım beklediğim noktaydı. Buradan da eklemelerimi yapma, yapmıştım. Şu an için bana ortalamamı hesaplamıyorum. İkinci alım bölgemden yüzde on beş kar marjı bulunduruyor. Staffy Coin'e gelmek istiyorum. Staffy gayet güzel yükseldi arkadaşlar.
Stafi'de gördüğünüz gibi alım noktam burasıydı. Ve bir miktar Casper'ım vardı. Casper'a baktık arkadaşlar. Benim de bu bölgelerden satış koyabileceğimi düşünüyorum aslında. Atlas'a da bakmak istiyorum. Atlas aynı zamanda şu bölgede ikinci alım bölgesi olarak düşünmüştüm. Atlas'ın ilk alım bölgem bu bölge. Şu fiyatlar. Atlas da arkadaşlar bir Metaverse projesi. Diğer videolarımızda bahsetmiştik.